Arkadaşlar böcekler, çöcekler derken ne yerse yesin arkadaş. Yine yaradan bir şeyler veriyor ya. Ölenler rahmet, kalanlara sağlık, selamet derler ya. Kalanlarına idare edeceğiz arkadaşlar. Allah'ın dediği olur. Şöyle her taraf Allah vermiş. Şükür olsun. Yaradana şükür olsun. Şöyle bağlığın her tarafı maşallah. Maşallah diyelim arkadaşlar. Şöyle her taraf uzun. Lahana tohumlarını şöyle poşete sardık. Onları da kuşlar hallediyor. Herkesin bir seveni var ya. Benden başka herkesin bir seveni var abi. Herkes bir yere saldırıyor. Bana da saldıranlar belli. Sen gel buraya yavrum sen. Sen bu tarafa gel yavrum. Sen de benim gibi garibansın. Sarıl şuraya. Heh. Sen buradan yukarı git yavrum. Bakın fasulyelerim sarıldılar. Hıyarlarım büyüyorlar. Allah'ın dediği olur. Allah ne derse olur arkadaşlar. Bak. Uzunların bir kısmı böyle öldü. Şöyle kemirildi. Ama bazısı da hayata sarılmaya çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Bak bir kısmı asma böyle kemirildi, öldüler ama bir kısmı da hayata devam ediyor. 17 sene sonra gelecek bu böcekler. Bak şurada. Şöyle yapışmış oraya. Akşam oldu mu çekilip gidiyorlar, kayboluyorlar bir kısmı. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama uyuyorlar, gece fazla gürültü yapmıyorlar. Çocukları nöbetçi diktim buraya fakat onlar da bir icraat yapmıyorlar. Hayat devam ediyor. Çiçek gibi elmalarım geldi, şu hala perişan oldular. Şöyle ya sağlık olsun. Ne olacak? Ne yapıyorsunuz lan? Bağırma. Ne yapıyorsunuz? Bak şöyle yırtıyorlar ağacı şöyle. Yukarıdan aşağı. Bak burada 10 tane elma vardı. Elmalar perişan.
Her akşam bir çekim yapıyorum. Ne yapalım? Kafayı çekiyorum. Oo, benim hurmalarıma bak ya. Ne oldu? Bugünden gelmemiştim. Abi bu çiçek gibi hurmalarım ne hale geldi. Bunlar hep günlerce. Aha, aha, gitti, aha. Aha, hurma, bak hep bunlar hurmaydı bak. Ha, ya. Ya öyle çatı oldular. Yapacak bir şey yok abi. Ha? Bak. Ya. Bir de bağırıyorlar ya. Bir de hareket yapıyorlar bana ya. Burada patatesler, diğerler, her şey var. Gene var. Allah'a şükür olsun. Yeter ya. İdare edecek, idare edecek. Lahanaları yarın sabah erkenden kırıp bir ezme lahana yapacağım arkadaşlar. Ezme lahanayı ben seviyorum ya. Bol acılı böyle. Bak geliyorum her sabah, akşam sabah şu fasulyeleri böyle bunlara sırıklara sarmaya çalışıyorum. Şeyde sarılsınlar ki sırıkta fasulye güzel olur. Ben sırık koymuşum. O gelmiş buraya sarılıyor. Yavrum burada kısa mesafeli, uzun mesafeye git, uzun mesafeye git. Ay. Gel yavrum gel. Şöyle uzun mesafeli bak şöyle. Şurada başla. Şöyle sarıl. Hah. Sizi yarın sabah burada göreceğim sürükte. Anlatıyorum çocukturlar ya, anlamıyorlar ama anlayacak. Bak. Domatesler böyle yavaş yavaş. Burada böcek gelmiş domatesimi kemiriyor. Canı sağ olsun, ne yapalım? Yapacak bir şey yok ya. Bak domatese saldırmıyor. Ben bunu böyle tutuyorum buradan. Bak. Şöyle yakaladım. Ondan sonra salıyorum böyle gidiyor. <laughs> Gidiyor bir tarafta başka bir şeye konuyor. Bağırmayın, bağırmayın. Kocaman hurma ağaçlarına yukarı dizilmişler. Oh my goodness. Bak bak arkadaşlar bak. Size bir sürpriz göstereceğim. Bak şimdi burayı da görüyor musun? Bunlar böyle dizilmişler ya arkadaşlar, böyle böyle bak. Şimdi bak bunlar banyo olmasını çok seviyorlar. Bak. Öyle. He, gitmiyorlar. Önceden hemen uçuyordular. Şimdi gitmekte gitmiyor. Gitmiyor. Sudan da gitmiyor. Çok sıcak hava. Suyu seviyorlar. Şimdi Bakın. Su püskürtüyorum. Akşam akşam hepsi bir tarafa. Oh, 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 oh. Göz başladı. Bak, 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 bak. Arkadaşlar verimli bir memleket ya. Bu sabah saat 10 gibi evden çıktım, bir yere kadar gitmek istedim. Bir de baktım ki arı yavru bırakmış, oğul bırakmış. Liste diyecek bir yer bulamamış, tutmuş yolun içinde liste diyor. Yolun içerisinde, yani asfaltın içinde yavru liste diyor. Bak şöyle bir meyvelerim ne de olsa yandı abi ya. Acı çekiyorlar. Bunlara bu sene çok para verdim bunlara ya. Hepsini de öldürdüler. Sağlık olsun. Seneye sağ olursak yine yaparız. Bir şeyler yaparız abi. Şöyle biraz sebzelerime biraz su vereyim arkadaşlar. Sebzelerim yandı ya. Bugün 35 falan, 30-35 derece sıcak vardı. Yani Türk hesabı burada da 97-100 100 bastı. Yarın sabah şu lahanalara küreceğim abi. Hem bahçeye kalabalık ediyor hem de biraz daha sıcaklar bastırdığı sürece acılanmaya başlıyor. Patates, matates abi aşırı sıcak oluyor arkadaşlar. Burada aşırı sıcak olunca bütün bahçelerde kuruyor. Akşamdan bir su kaptıracağız böyle abi. Şöyle her şey çok güzel oldu ama domatesler verdi. Salatalıklar macor döktü.
Gidiyoruz böyle bahçeyi dolaşalım. Diğer ürünlere de biraz böyle şöyle. Ulan yediniz bitirdiniz ulan. Yediniz bitirdiniz. Helal olsun. Benim o güzel ağaçlarımı yediniz bitirdiniz. Burada da yağmur yağmadı bu sene arkadaşlar. Bu sene yağmurdan çocuklar bile dışarıda kalifte nöbet tutarken taşlandılar ya. Oh, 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 bayıldılar, bayıldılar. Seviyorlar onlar da ya. Akşamdan bahçe. Bak ana. Bak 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 bak. Bunlar var ya. Şöyle. Şöyle yapayım ki fasulyeleri indirmesin. Sukaş kabak, fasulyeler sirik, domates, biber, patlıcan. Yanıyor ortalık. Ben bugün dışarıya çıkamadım. Çalışmalarımı evde yaptım. Oh, sevdiler vallahi soğuk. Gece biraz rahat uyuyorlar ya. Bakmayın, telefonu biraz sallıyorum ama böyle biraz da buraya şöyle şu ağacı kuruttuk geçen sene. Bir şekilde kurudu. Kökünü sebzelik yaptım. Kabak, salatalık, fasulye. Buyursun sırık vaziyeti gör. Buralardan kabaklar asıldığını da görürsünüz inşallah arkadaşlar. Ya şimdi buralara su verdim de hanımın çiçeklerine de su vermesem bu da trip yapar. Gideyim de şurada şuralara su vereyim. Bunlar hanımın çiçekleri.
Cemil Baba'nın yeri. Lambada disko. Bugün mahrum kaldık. Ben içeride kaldım, buralar dışarıda.